Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Şimdi bakalım nelerimiz varmış. Bu arada yanımda Mustafa var. Evet arkadaşlar. iki bin beş yüz altmış bir kupa oldum. Ve e, Dynamike'ı çıkarttım. Nerede? Ha, şurada. E, Jackie'ye de Bir dakika. Arkadaşlar Jackie'de gördüğünüz gibi şöyle bir kostüm aldım. Bu kostümü aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi e, hangi karakterle girelim oyuna? Ben Shelly alalım. Sonra bir tek girelim. Ay. Arkadaşlar bak, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, siz ne kadar abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve ne kadar çabuk like atıp abone olursanız, yani ne kadar çok olursanız ben o kadar çok video atarım. Bu arada Brawl Stars güncelleme, o, güncelleme geldi diyecektim de güncelleme olalı ne zaman oldu yani. Neyse. Arkadaşlar içerideki kutuları almıyorum. Çünkü bunlar tuzak. Ya da ben genellikle böyle adamları öldürmeyi seviyorum. Kutuları almıyorum yani içeride. Çok istemiyorum onlara bakalım. Canım benim, yazık sana. Al belanı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Evet. Şimdi ben saçım önüme gelip duruyor. Nereye? Bir dakika arkadaşlar. Videoyu Evet arkadaşlar, Mustafa gitti. Şimdi birazdan gelecek o da. Şimdi yine şeylere gidelim bence. Evet. Lan. Arkadaşlar yorumlarınızda bekliyorum ama hayır. Arkadaşlar lütfen yorumlar kapanmadan yorum yazın. Çünkü bakıyorum yorum, yorumlarınızı okumak istiyorum. Yorumlar kapanmış ama. Yani hemen bu videoyu izledikten sonra hemen yorum yazın arkadaşlar. Çünkü yorumlar kapanıyor. Ya şu ışık çok mu kötü oluyor ya? Beni görebiliyor musunuz arkadaşlar güzel acaba?
Görüyorsunuz değil mi ya? Neyse evet. Olduğu kadar. <clears throat> Bakalım nelerimiz varmış. Arkadaşlar gözüm kapalı alacağım. Bakmıyorum. Hatta siz de görebilirsiniz şuradaki şuradaki kamerada. Bakmıyorum. Şunu seçtim. Seçememişim. El Primo mu? Arkadaşlar gerçekten şöyle yaptım. Bakın bakmadım. Şu yandan da bakmadım. Geldim böyle gözümü şöyle yaptım. Yani bakmadım gerçekten. Evet, El Primo'yla bakalım ne yapacağız. Aa yanlışlıkla. Arkadaşlar oyun modunu da keşke şey yapmadan. Neden alındım? Bakmadan seçseydim. Neyse. Bakalım. Lan. Ya canım benim, seni öldürürüm o an. Sen yürek mi yedin? Vallahi yürek yemiş. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Hayır, ben El Primo'yum ve geldi bana dalıyor. Allah, orada beş bir tane benim. Dur buna dalırız ama. Allah. O Penny şimdi öldürdüm. Şu kutudan hiç gerek yok. Şak. Ya. Of, havada kaldık. Neyse. Arkadaşlar bu arada ee, gelen sesler için üzgünüm. Çünkü bizim arkadaşlarım geldi. O yüzden şimdi biraz ses var. O yüzden çocuklar geldi. Şimdi ne yapabilirim? Evet. Dynamike mı alsam acaba? Dükkana girelim. Dükkana girelim bakalım. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun bence. Yani bence o kadar olsun. Lan. Ya bu arada size bir tane kuş göstereyim. Ama onu göremezsiniz. Bir dakika. Işıkları ona doğru çevireceğim de. Heh. Işığı ona doğru çevirdim arkadaşlar. Hemen. Bakın. Hatta şu ışığı açayım. Ben Ya gördünüz mü arkadaşlar? Daha bebek, birkaç aylık. Daha bebek arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi ismi Maviş Bebek. Ben kaç kez dedim bebek diye. Ve erkek büyük ihtimalle. Tam bilmiyorum ama. Neyse. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzda... Lan ters döndüm. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tövbe. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kapanmadı mı lan video?